Diyarbakır Demirören Haber Ajansı muhabiri Burak Emek Diyarbakır'daki kutlamaları aktaracak ama gelin önce Samsun'a gidelim. Diyarbakır'a çevirelim sevgili izleyiciler. Bakalım Burak Emek, Demirören Haber Ajansı muhabiri orada. İzlenimlerin neler? Burak, hemen sözü sana bırakalım.
Evet, heyecan dorukta. Az önce bir çelenk sunumu gerçekleşti. Aslında törenin başlangıcı da bu çelengin bırakılmasıyla birlikte başlamış oldu. Saat 9 itibariyle Diyarbakır'da da bu yıl kutlamaların adresi geçen yıl Kayapınar ilçesindeki kent meydanıydı. Ancak bu yıl Yenişehir ilçesindeki valilik konutunun hemen karşı tarafında bulunan Anıt Park'ta gerçekleşiyor ve cadde boyunca yol trafiğe kapatılı ve öğrenciler de dans grupları da bu noktada yerlerini almış durumdalar. Şimdi kameraman arkadaşım Gıyasettin Tetik size o çelenk bırakılan noktayı gösterecek ve buradaki öğrencileri gösterecek. Hepsi heyecanlı ve hepsi burada dans gösterimi yapacaklar ya da karate gösterimi yapacaklar. Onun için hazırlıklarını gerçekleştiriyorlar. Hemen sağ tarafında ise Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne ait standlar kuruldu ve burada Gençlik Şöleni adı altında öğrencilere aslında eğiticiler tarafından bilgilendirmeler yapılıyor ve kutlamalar bulunmuş olduğumuz noktada az önce saygı duruşu ve İstiklal Marşı ardından çelenk bırakılmasıyla başlamıştı ve sporcular tarafından bir takım oyunlar gerçekleştirilecek Diyarbakır'da Valilik Konutu'nun hemen önünde. Ayrıca kentte ilk kez İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Yunus Polisleri tarafından 19 Mayıs için Zeybek oynanacak. Modern dans grupları gösteri yapacak. Dicle Üniversitesi Halk Dansları grubu tarafından da horon gösterimi yapılacak. Yani hem Diyarbakır halk oyunları hem Karadeniz hem de Ege yöresine ait oyunlar gerçekleştirilecek ve burada danslarını yapacaklar, gösterimlerini sağlayacaklar. Ayrıca ulusal ve uluslararası düzeyde Diyarbakır'ı ve Türkiye'yi temsil ederek dereceye giren milli sporculara ödüller verilecek bu noktada ve ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle Diyarbakır'dan sözü İstanbul'a bırakalım.
Teşekkürler Burak Emek. Elbette.